Fatih Büyükan'a e, selamımızı gönderiyoruz. doksanlarda kaldı kendisi ama hala gördüğünüz gibi teyzelerimizi oynatıyor. Tanju Çolak, e, abi futbolda bir başkanlık yapmamıştın. Galiba o da oluyor.
Evet, onu da yapacağım Allah izin verirse.
O zaman büyük başkan diyeceğiz size. Kral başkan mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz tam olarak?
Sen ne istiyorsun onu söyle. Senin kalbin güzel.
Kral başkan diyeyim o zaman.
Evet.
Kime başkan oluyorsunuz?
Siirt Jetpa Spor'a başkan oluyorum.
Öyle mi?
Evet.
Kim seçti?
Ee, oradaki genel kurul üyeleri ve Fadıl Akgündüz biliyorsunuz oranın şu anda başkanı.
Hı hı.
O çok gidemediği için beni dedi sen artık git oraya. Hem dedi bir markasın hem dedi oraya bir çehre değişsin, bir hava gelsin, bir renk gelsin.
Hı.
Ben de kabul ettim, gideceğim orada. Yani çok güzel bir ekip kurarak orada güzel şeyler yapmayı düşünüyorum özellikle.
Kimler gelecek mesela? Hani bir Messi transferi bekleyebilir miyiz?
Ya iş yok estağfurullah. Yani e, ne?
<laughs> Ama ne bileyim yani hani kral başkan dedik şimdi, yapalım bir şey.
Yapalım o zaman ya. Ne diyelim yani.
Yapalım o zaman. Messi de bizden bir çocuk yani. Her ne kadar uzaylı da olsa. <laughs> Emre'ye baktım.
Ya Messi'nin buraya gelme olasılığı olabilir mi? Allah aşkına Mesut'cum çok zor ya.
Bilmem ki. Yani sen Bar- Barcelona'ya gitseydin.
Biz Siirt'i götürsek. Biz Siirt'i götürsek.
Biz Siirt'i götürebiliriz Barcelona'ya, fark etmez ama hani sen Barcelona'ya gidebilirdin. Ne olacak ki?
Vallahi o dönem giderdik ama nerede o zaman böyle bizi menajerler bizi oraya götürebilecek şey yoktu yani. Durum yoktu. Çünkü doksan yıllarında bu internet iletişim ve bu televizyon olayı bu kadar geniş kapsamlı değildi. Ee, yani ben mesela çok transfer teklifleri aldım. Marsilya'dan, Marsilya'dan aldım, Udine'den aldım, Hertha Berlin'den aldım ama hep korktum, gitmedim.
Gitseydin değişir miydi hayatın?
Mutlaka değişirdi. Orada olmak isterdim. Şimdi düşünüyorum da neden gitmedim diyor. Ya korktum, açık söyleyeyim. Niye korktum? Yani tanımıyorsun, bugün Berlin'de de on uçak var, Roma'ya yirmi uçak var ama o zaman bu kadar gidiş geliş yoktu. Dünya farklı boyuttaydı. Türklere karşı Türklere karşı ilgi ve sevgisizlik o kadar üst boyuttaydı ki açık söyleyeyim çok transfer teklifi aldım.
Uçak rötar yapar dönemezsin falan.
Özellikle e, altın ayakkabı aldığım dönemde Monaco'dan teklif aldım ama gidemedim. Gitmedim.
İşte yani ne yapalım? Gençlik hatası diyelim. <laughs> Gençlik hatası diyelim.
Evet, hata, hata olarak değerlendirebiliriz.
Hayır, o zaman Messi yoktu, Tanju vardı. Yani biz de böyle bir şeyle gurur duyuyoruz her zaman.
Evet, doksan yıllarda vardık, evet. Evet.
Ya, e, gurur duyuyoruz. Hep varsınız.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hep varsınız kral. Lütfen. Hatta kral başkan son haliyle.
Teşekkür ederim.
Sayın Merve Sevi hoş geldiniz. Merve, otuz yaşına kadar çocuk sahibi olmak istemiyormuşsun.
Hoş bulduk.
Kaç yılın kaldı bu durumda?
Hmm. <laughs> Kaç yılım kaldı? yirmi dört yaşındayım şu an.
Bak defakto olarak bir kadına yaşını nasıl sorarsın, böyle soruyorsun işte. <laughs> yirmi dört yaşındayım şu anda.
Yok, ben söyleyebilirim.
Hı.
Yani bir çekinecek bir durum yok şu an için.
Kaç senedir hayatımızdasın?
yedi.
yedi senedir hayatımızdasın.
on beş yaşından beri, evet.
on beş yaşında mı girdin dizi?
Evet.
Kim gazladı seni on beş yaşında dizi sektörüne? Ne oldu ya? Yani nasıl?
Kimse gazlamadı. Ee, bu küçük küçük reklam filmleriyle de oynuyordum.
Hı.
Ee, sonra böyle bir keşif gibi bir şey oldu.
Kim keşfetti?
Ee, İnci Kırhan.
Çok güzel. Kral.
Yardımcı olayım.
Evet, teşekkür ederim.
Bravo, bravo başkan.
Senin giremedin.
Ben size soruyor muyum neden sadece ulaşımı sorun edip gitmediniz
Tamamdır.
Ulaşımı demedim ama.
diye?
O anlamda söylemedim. Kötü mü dedim yani burada? Kötü bir şey mi var?
Ama yıllar önce insanlar işçi olarak bir sürü ülkeye alındı.
seksen sekiz seksen.
Siz ulaşımı mı sorun ettiniz?
Aa ben vallahi işçi olarak da gitmeyi çok düşündüm ha. İlk dönemde onu da anlattım içeride, hatırlıyorsun.
<laughs> Ne bileyim yani şimdi ulaşım deyince o
Ailemin,
Evet ya.
geldi aklıma.
Aslında işçi olarak gidecekmiş biliyor musun?
ailemin ulaş...
Anlatsana onu, çok kısacık anlatsana.
Mesela
Ama bir dakika, ben ilk önce keşfediliş hikayemi anlatayım.
anlat hadi ya, aman aman ha, aman ha.
Hah, tamam. Oo yaşadık.
Ondan sonra onu anlatayım.
Baskı var mı? Baskı var.
Harika. <laughs> Ah ve, ve çok mu çirkiniz?
Ama çok erkek var. Ve tek başıma kaldım.
Hadi onu da söyle.
Kısmet.
<laughs> Ya Toygar patlattı kısmet.
Toygar Bey hariç.
<laughs>
Yani işte normal.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim. <laughs>
<laughs> İyi hissettik kendimizi.
Evet, o zamanlar Kanal D'nin dramalar müdürüydü İnci Hanım, İnci Kırhan. Onun beni televizyonda tesadüf eseri görmesi ve e, Omuz Omuza dizisiyle başlamamla oldu her şey.
Ya İnci nasıl hayat değiştiriyor gördün değil mi abi?
Ya birinci hayatı değişti.
Birinci abi.
Evet.
Hakikaten doğru.
Birinci.
Birinin hak... <laughs> Ya bu arada evet bir inci, inci sözlüklü falan mısın? Böyle inci minci deyince insan...
Yok değil.
E, hayırlı olsun tabii. Omuz Omuza dizisinde ne olarak başladın?
Nasıl yani?
Yani rolü neydi?
E, Burcu Pınar Altuğ ile birlikte oynuyorduk. E, onun kız kardeşini oynuyordum. Sonra Hayat Bilgisi, sonra Yalancı Yarim, sonra Doktorlar.
Biliyoruz canım, saymayalım tek tek ya. Bütün filmografini biliyoruz. O zaman biz bir gidelim mi omuz omuzaya? Bir iki dakika gösterelim mi? Bir hatırlatalım.
Ay.
Merve ile ilk göz göze geldiğimiz an geliyor sayın izleyici.
E, yaklaşık yüz elli kiloyken ben.
Estağfurullah.
Depoziti, emlakçı komisyonunu ekledik mi? Geriye yüz elli milyon para kalıyor.
Hani sendeki para bize iki ay idare ederdi?
yüz elli dediğin yüz elli milyon çıktı.
Aa evet.
Evdeki hesap çarşıya uymadı.
Bundan sonra hesapları da çarşıda yapalım Aydan.
Kızmıyorsun değil mi bana?
Ne kızacağım Aydan ya? Ne yapalım? Çalışır kazanırız bundan sonra kendi paramızı.
Sesim ne kadar farklıymış.
Şimdi gidip tutalım mı?
Kendi sesim bu arada.
Evet evet fark ettim.
Tutalım be.
Hem bundan sonra da kira falan ödemem ben.
İlk dublaj deneyimimdi.
Sonra konuşuruz.
Alo Aydan. Yine satıldım.
Böyle yani e, olduğun yaştan daha büyük gösteriyorsun. Olduğun yaştan daha olgun bir sesin var. E, ve yırtıcı bir kuş gibi misin?
O ne demek? <laughs> Yok hayır öyle değilim. <laughs> Çok sakin bir insanımdır aslında.
Çok teşekkür ederim.
Sinirlenmediğim sürece.
Böyle çirkin bir soruya bu kadar nezaketle yanıt verdiğin için çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Hakikaten olağanüstü. Şimdi tabii <clears throat> nezaket deyince aklımıza da e, spor, sporda nezaket. E, sporda nezaket deyince de doğal olarak Emre Tilev geliyor. Çünkü hayatımda gördüğüm en nazik adam. Yani e, bir o takım elbisesi üzerinde bir futbol üniforması gibi asla çıkmıyor. E, tabii tabii yani bunu şey ekran karşısında da yapmıyor. Bunu niye yapıyorsun kendine? Yani kamera arkasında en azından takım elbiseli olmayabilirdin.
Sevmiyorum.
Yani <laughs> kot pantolon giymeyi, böyle garip, böyle çok rahat hissediyorum kendimi.
Sivil olmayı mı?
Yani takım elbise benim üstümde, futbolcu nasıl şort giyiyorsa, konş giyiyorsa, krampon giyiyorsa ben de böyle resmi olmaktan büyük keyif alıyorum.
Hak... Hı hı.
Hani herkes okula giderken ya işte kravatı falan çözerdi ya, ben ortaokula falan giderken kravatımı bağlardım.
Müthiş. Hı hı.
İşte o zaman da mendil takardım böyle. Gayet temiz, titiz bir talebeydim.
Kravat koleksiyonunda var mı?
Yok.
Olmaz olur mu ya? Ya olmaz olur.
Yok yok. Şöyle söyleyeyim
Her güne
Olmalı ama ya.
bir yok yok şöyle söyleyeyim mesela yüze yakın takım elbisem vardı ama sürekli dağıtıyorum böyle, yani geldikçe dağıtıyorum.
yeni bir kravat yok yani.
Nereye veriyorsunuz?
Bizim apartman görevlisine. <laughs>
Güzel.
Yok, alacak olan çok olur. Eğer siz dağıtmaya başlarsanız herkes alıyor zaten.
Kimse hayır demez.
Harika. Ee, peki sen maç anlatmaya e, küçükken ama biraz farklı bir yerde başlamışsın, tuvalette. E, kariyerin için pek e, ben uygun bir yer olmadığını düşündük ama.
Şöyle, benim babam opera sanatçısı.
Eyvallah.
Ee, ben şimdi babamın oraya gittiğimde bağıra bağıra maç anlatıyordum. Oradakiler de kardeşim biz burada çalışıyoruz, meşgane var, çık dışarı falan diyorlardı, kovuyorlardı beni. Mecburen benim sadece kendimi duyabileceğim ve kimseye zarar veremeyeceğim tek yer tuvaletti.
Ama kendine verdiğin zararı hesap edemedin herhalde.
<laughs> Orada.
Çok ilginç. Peki orada neyin maçını anlatıyordun onu da anlamadım ben.
Ya kendi kendime anlatıyordum. Yani ben şimdi bile maçı anlatırım.
Ya sizin böyle bir şey, spikerlerin hakikaten böyle çok travmatik bir tarafları da var. Mesela Ertem e, geçenlerde geldiğinde e, bir arkadaşın arabasında ve arka tarafta kasketli bir şekilde e, maç anlatmaya başladığını ve yandaki şeyde, ışıklarda e, yandaki minibüsün gerçekten yayında bir maç olduğunu düşündüğünü, <laughs> abi maç kim <laughs> oynanıyor ve kaç kaç diye sorduğunu falan yaptı. Sen de yapar mısın böyle şeyler?
Ben şöyle yapıyorum mesela, bu çok sık geliyor. Bazen işte televizyonda bir maç oluyor. Abi sesini kıssak sen anlatsan olmaz mı diyorlar. <laughs> Bazen ben evde anlatıyorum. Hatta bazen espri yapıyorum. Diyorum ki aranızda yirmişer euro toplayın. iki yüz euro benim ücretim, saat ücretim. Geleyim sizle maç <laughs> anlatayım diyorum.
iki yüz euro mu saat ücretin?
Evet abi. Ben buradan duyuru yaptım.
Sen bak bildiğin köşeyi dönmüşsün o zaman abi. Her maçı anlatıyorsun sen ya. Haftada ne kadar basıyor senin taksimetre?
Yok maalesef burada e, bizi sadece aylığa bağlamışlar. <laughs>
<laughs>